Merhaba arkadaşlar, OKX borsasında duyurumuzu yapalım, hemen geçelim. OKX borsası yeni kullanıcılara bir gizemli kutu hediye ediyor. Gizemli kutudan 10.000 dolara kadar sürpriz kutular, yani kripto paralar çıkıyor ve ekstra olarak içinden de indirim kartları da çıkabiliyor arkadaşlar. Nasıl alabilirsiniz? Açıklamalar kısmına bıraktığım kayıt linkiyle kayıt olduktan sonra KYC yapmanıza gerek yok dostlar. Bunun için kimlik doğrulama yapmanıza gerek yok. Davet ödüllerin bölümünde gizemli kutuyu görüp üstüne tıklayıp açabilir ve ödülünüzü alabilirsiniz. Ve daha sonra bir ay içinde en az 50 dolar değerinde bir kripto yatırma veya satın alma işlemi yaptığınızda bir gizemli kutu daha kazanabilirsiniz. Ve ekstra olarak en az bunu yaptığınızda dostlar 100 dolar değerinde bir trade grubu, kaldıraçlı trade grubuna sizleri alacağım. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Bu altcoin Bedrock yükseltmesini duyurdu. Optimism ana ağının ilk protokol yükseltmesi 15 Mart'ta yayına girecek. Bedrock yükseltmesi basitlik, modülerlik sağlayacak ve güvenlik ile performansı olumlu yönde etkileyecek. Bedrock, Optimism'in çok zincirli geleceği için hazırlıklı adımıdır. Yükseltmenin yaklaşık 4 saat sürmesi bekleniyor. Kısaltması bu altcoin'in arkadaşlar OVP, OP. OP fiyatı muhtemelen 5 dalgalık bir euro yukarı hareketin, yani düzeltmenin sona ermesi için en olası seviye 4. alt dalga bölgesinde bulunan 2.10 dolarlık yatay destek alanı olacak. Ardından artış 3.80 dolara doğru devam edebilir arkadaşlar bu altcoin'le. Bununla birlikte 1.5 dolardaki bir yüksek dalganın altına düşüş bu yükseliş tahminini geçersiz kılar. Yani bu yükseliş senaryosunu geçersiz kılar. Bu durumda da op coin yaklaşık 70 sente kadar düşebilir. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Evet, Polygon Matic de ana ağ lansmanına hazırlanıyor. Tarihler 27 Mart'ta Polygon A, Ethereum ölçeklendirmesinin geleceği olarak tanımlanan Polygon ZK-EVM ana ağ beta sürümünü başlatacak. Geliştiriciler Ethereum'da çalışan ve Polygon ZK EVM'de sorunsuz çalışacak kodu kopyalayıp yapıştırabilir. Ancak Polygon fiyatı yükselen bir destek çizgisinden kırıldı ve 1.28 dolarlık yatay direnç alanının altına da düştü. İkincisinin geri almadığı sürece eğilim düşüş olarak kabul edilir arkadaşlar. Bu nedenle 0.50 618 FIB geri çekilme destek seviyeleri olan 1.06 dolar ile 1.15 sent olarak oralara düşüş gerçekleşebilir. Ancak altcoin bölgeyi tekrardan direnci kırarsa 1.5 dolara kadar yükseliş beklenmekte.
Filecoin yani Fil A yükseltmesi Mart'ta geliyor. 14 Mart'ta Filecoin Vol 18 Huji yükseltmesini başlatacak. Geliştiricilerin Filecoin EVM aracılığıyla Filecoin ana ağında EVM sözleşmelerini dağıtmasına izin verecek. Filecoin fiyatı yükselen bir kanalı destek olarak doğrulamakta şu anda. Şayet başarılı olursa bu aynı zamanda yutan bir boğa şamdanını da yaratabilir. Fiyat kanalının üzerinde işlem gördüğü sürece 9 dolara doğru bir sıçrama bekleniyor. Kanalın direnç çizgisinin altına düşmesi ise kripto varlığın 5,5 dolara kadar düşmesine neden olabilir. Ve VET yani vechain ise 4 Mart'ta HIV zirvesini yapacak. Bu Web3 ve sürdürülebilir kalkınma merkezli bir gelecek için tartışma ve fikir üretme platformu. VeChain Vakfı zirveyi sunuyor. VeChain'in kurucusu Sunny Lu ve VeChain Vakfı'nın CEO'su Antonio Senatore ana konuşmacılardan ikisi olacak. VET fiyatı Ocak 2023'ten bu yana yükselen bir destek çizgisinin yanı sıra arttı. Yukarı hareket 20 Şubat'ta 0.033 dolara kadar yükseldi. Fiyat daha sonra düşerken hala 0.027 dolar destek alanında yükselen destek hattının üzerinde fiyatlanma görüyor. Bu nedenle kripto piyasası eğilimi yükseliş olarak kabul ediliyor ve 0.040 dolara doğru bir artış bekleniyor. Yani 4 sente kadar. Bununla birlikte yükselen destek hattından bir kırılma 2 sente kadar da bir düşüşe yol açabilir. Decathleland yani Mana Metaverse Coin'i moda haftasına ev sahipliği yapıyor. Metaverse Moda Haftası 28-31 Mart tarihleri arasında Decathlon'da yapılacak. Etkinlik ilk kez sanal dünyalar arasında birlikte çalışabilirlik sunacak. Decathlon'un yanı sıra tasarımcılar Spatial ve Over Meta veri depolarında görünebilir. Decathlon fiyatı Şubat ayının başından bu yana alçalan bir direnç çizgisinin altına düştü. 0.062 dolarlık yatay destek alanı ile birleştirildiğinde bu düşüş eğilimi olarak kabul edilen alçalan bir üçgen oluşturuyor. Fiyat destek alanından kırılırsa 0.50 dolardan 0.618 dolara kadar destek seviyesine kadar yükselebilir. Bununla birlikte bir hattan kopuş 0.84 dolara doğru bir artışa yol açabilir. Bu arada OKX'e cidden kaydolmayı unutmayın arkadaşlar. KC yapmadan gizemli kutunuzu alabilirsiniz. İlk defa